Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz, parkur yaptım. Hadi oynayalım. Hop. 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 Hadi bakalım. Parkuru yenmeye çalışıyoruz.
Annem burada.
Bakalım. Şöyle bir güzel parkur yaptım. Şimdi onu yenmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Evet.
Bu kızın sevmedi.
Az dur. Evet, orayı kapayım. Şu an bilgisayardan çıkıyorum kaydı.
Arkadaşlar.
Aa, hemen öldüm. Ölmemem lazım. Tekrar deneyelim.
Burada.
Hadi bakalım, dene dene dene. Aa, hemen de ölüyorum.
Lambaydı.
Yes. Yes. Aa,
Şöyle koyalım.
hemen de oluyor.
Da iki çocuğunun beşiği. Bu çocuk.
Hadi. Aa,
İkisinin beşiği.
hemen öldüm. Öldüm. Allah'ım ya. Ha, düşeceğim düşeceğim düşeceğim, kalk. Allah'ım ya, bu nasıl olur?
Bunlar koymuşlar için böyle dikmişler
Kalkanla koşsam ölmem ki. Ölmem mi ki? Düşeyim. Ölürüm ya.
ve koyuyor.
Neyse, zaten kalkanım bitti. Ah.
Sonra buraya da masa koymuş.
Ha, onu deneyeyim.
Burada masa koymuşlar.
Ha, düşeceğim.
İki.
Okey. Zıpla. Hayır ya.
Şimdi bu anneler iki kişi
Hadi bakalım.
çocuk kucağa
Zıpla. Zıpla.
Şimdi bu abi, bu onun
Az önce sıkıntı mı çıktı? Yok.
bu da kendisi,
Yes.
bu da yer yatağı, yer yatağı,
Şu buna basacağım şimdi. Aa.
bu da bu da.
Buraları alırım. Buraları
Aa.
İşte
Hop çık yukarı.
alırım. Ben seni inşallah alırım.
Hı. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.